Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size M E B Yayınları dokuzuncu sınıf matematik ders kitabının iki yüz dokuzuncu sayfasındaki alıştırmaları çözeceğim. Hemen başlayalım. Şekilde D bir, D iki doğruları birbirine paralel. A D doğru parçası B A C açısının açıortayı, şurası açıortayı olduğunu görüyoruz. Yine A C doğru parçası B C'ye diktir. A C B C'ye diktir diyor. Şuraya dik işaretini koyalım. Ve A D E açısının ölçüsü elli derece ise bu verilmiş. X açısının ölçüsünü bulunuz diyor sorumuz. Şu açı elli derece ise şuradaki açı da elli derecedir. Buna da elli derece deriz. Çünkü yöndeş açılar. doksan, e, doksan, elli, şuraya kırk kalacaktır. E şurası da açıortay olduğu için burası da kırk derecedir. Şimdi dikkat ederseniz bir dış açının ölçüsü şu üçgende dış açı elli derece, bir dış açının ölçüsü eşittir. Kendisine komşu olmayan iki iç açının kırk ile x'in toplamına eşittir. Buradan x'i on derece olarak buluruz. İkinci sorudayız. Şekilde A B C eşkenar üçgen. Eşkenar üçgense bütün açıları altmışar derecedir. Ya mesela şurası altmış derecedir. Şurası altmış derecedir. E şurası da altmış derecedir deriz. Ve kenarları da birbirine eşittir tabii ki. A, E ve C, A, D ve B, B, F ve C noktaları doğrusaldır. A, E, C, B, F, C, A, D, B doğrusaldır. A E D açısının ölçüsü E F C açısının ölçüsüne eşit doksan derece. Yani şura ile şuranın doksanar derece olduğunu söylemiş. D E F açısının ölçüsü alfa değerini bulunuz diyor. Şu alfa soruluyor bize. Şurada bir dik üçgen görüyoruz. doksan altmış. Şuraya otuz kalacaktır. Buraya otuz derece kalır. Şimdi doğrusal olduğu söylenmiş A E C'nin. Öyleyse biz doksan, doksan derece artı alfa derece artı otuz derece bunların toplamının yüz seksen olduğunu söyleriz doğrusallıktan dolayı. Burada yüz yirmi artı alfa eşittir yüz seksen derece. Alfayı yalnız bırakırsak yüz yirmi bu tarafa eksi olarak geçer. Alfa eşittir altmış derece olarak buluruz.
Üçüncü sorudayız. Şekilde B D doğru parçası A B C'nin açısının açıortayı, C D doğru parçası da A C B açısının açıortayıdır. B A C açısının ölçüsü yüz derece ise B D C eşittir X değerini bulunuz diyor. B D C açısının ölçüsüne X demiş. Buranın değerini bulunuz diyor bize. Şimdi burada e, bunun bir kuralı var. Şu şekilde bulunuyor. Yani şu, bu X açısı iki tane açı ortayın bir noktada, üçgen içerisindeki bir noktada birleştiği e, noktada oluşan açı bir geniş açıdır. Geniş açı olduğu için bu X açısı doksan dereceden büyük bir açı olacaktır tabi. doksan artı şu tepe açısının yarısı toplanarak bulunur. Böyle bir kuralımız var. Bunu uygulayarak bulabiliriz. X açısı eşittir deriz. doksan artı tepe açımız bizim yüz bölü iki. Buradan devam edecek olursak x eşittir doksan artı doksan derece artı yüz bölü iki elli derece eder. Buradan x'i yüz kırk derece olarak buluruz. E diyelim ki bu formülü hatırlamadık. Şöyle bir ispat yoluyla da bunu bulabiliriz. Yani buraya B, buraya B diyelim. Burası C, burası C açıortay olduğu için. Şimdi büyük üçgeni düşünelim. Büyük üçgende iki tane B artı iki tane C artı yüz eşittir yüz seksen derece. İki parantezine alırsak B artı C eşittir seksen derece. Buradan B artı C toplamını kırk olarak, kırk derece olarak buluruz. Şimdi içerideki küçük üçgeni düşünelim. Burada da x artı B artı C eşittir. Yine x artı B artı C eşittir. Yine bir üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece olduğu için x artı burada B artı C'yi kırk bulmuştuk. kırk eşittir yüz seksende. Burada x'i yine yüz kırk derece olarak buluruz. Dördüncü sorudayız. Şekilde B, C, D ve E noktaları doğrusaldır. Şuranın doğrusal olduğu söyleniyor. A C doğru parçası B A D'nin açıortayı. A C, B A D açısının açıortayı. E A D açısının ölçüsü, E A D açısının ölçüsü C B A, C B A açısının ölçüsüne eşittir. Bunlara mesela buraya B diyelim. Burası da B olsun. İkisi birbirine eşitse.
A E B açısının ölçüsü kırk derece ve A C E X değerini bulunuz diyor. Şimdi şunlara da A diyelim. Şuraya da A, şuraya da A diyelim. Bunların ölçüsü de A derece olsun mesela. Şimdi burada X'i görüyoruz ki X bir dış açı, A B C üçgeninde bir dış açı, kendine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşit. Yani X eşittir A artı B'dir deriz. E burada dikkat edersek burada bir ikizkenar üçgen oluştu. Şöyle düşünelim. Şu üçgenimiz tepe açısı kırk olan bir ikizkenar üçgen. Çünkü şu açı A artı B, e şurayı da A artı B olarak bulduk. X'i de A artı B olarak bulduk. Öyleyse şunu diyebiliriz ki bu iki açıya A artı B yerine X diyelim. İki tane X artı kırkın toplamı eşittir yüz seksen derece ise iki x eşittir yüz kırk derecedir. Buradan x'i yetmiş derece olarak buluruz. Bizden x değeri soruluyordu zaten. yetmiş olarak bulduk. Beşinci sorudayız. Şekilde E, B, C ve F noktaları doğrusal. E, B, C ve F doğrusal. Yani tek doğru üzerinde. B A C eşittir seksen derece. B A C'nin ölçüsü. E B eşittir K B'ye. E B eşittir K B'ye. L C eşittir C F'dir diye verilmiş. B D F açısının ölçüsü X değerini bulunuz diyor soru. Şimdi şuraya açılara, birbirinin aynı olan açılara belli değerler verelim. Buraya A dersek mesela, e şurası da A olacaktır İkizkenarlıktan dolayı. Burası da olacaktır. Ters açıdan dolayı burası da A olacaktır. Şuraya B dersek B, şuranın ölçüsü de B olacak. E şurası da haliyle ters açı olduğu için B olacaktır. Şimdi şu büyük üçgeni D E F üçgenini düşünecek olursak A artı B artı X'in A artı B artı X yani iç açılarının ölçüleri toplamı yüz seksendir deriz. yüz seksen derecedir. Buradan A artı B'yi yalnız bırakırsak A artı B eşittir yüz seksen eksi X olacaktır. yüz seksen eksi X derece olacaktır. Şimdi şöyle bir e, kuralımız vardı. Şu açı Buna kalem ucu, roket kuralı da deniyor. Şu ortadaki x açısı seksen artı A artı B toplamına eşit. Onu da şuraya yazalım. X açısı eşittir seksen derece artı A artı B'ye eşitti. Buradan x'i seksen derece aynen yazalım. A artı B yerine de artı yüz seksen eksi x diye yazacağız. Çünkü A artı B yüz seksen eksi x olarak bulmuştuk. Eksi x bu tarafa artı x olarak geçer. iki x eşittir. seksen de bu taraf iki x eşittir. Burada seksen ile de yüz seksenin toplamı da iki yüz altmış edecektir. Buradan x'i yalnız bırakırsak iki yüz altmışın ikiye bölümü yüz otuzdur. Yarısı yüz otuz derecedir deriz. Yani x'i yüz otuz derece olarak buluyoruz. Bu sayfadaki son sorudayız. altıncı soruda. Yanındaki şekilde B, A ve D, B, A ve D, B, A ve D, C, B ve F, C, B ve F, C, B ve F, F, A, pardon, A, C ve E noktaları, A, C ve E noktaları doğrusaldır. B A C açısının ölçüsü Z, şuraya Z demiş. A B F açısının ölçüsü X, şu dış açıya X demiş. B C E açısının ölçüsü de Y, buradaki dış açıya da Y demiş ve X artı Y artı Z'nin toplamı üç yüz derece ise Z açısının ölçüsünü bulunuz diyor. Şimdi bu dış açı, bu dış açı, şuradaki dış açıyı da biz yazalım. Bütünler açı olduğu için buraya yüz seksen eksi Z kalacaktır. Burası yüz seksen eksi Z olacaktır. Şimdi biz ne biliyoruz? Bir üçgende veya çokgende fark etmez. Dış açılarının toplamı üç yüz altmış derecedir diyoruz. Yani burada x artı y artı şuradaki dış açıda yüz seksen eksi z eşittir üç yüz altmış derecedir. Buradan yüz sekseni karşı tarafa atarsak x artı y eksi z eşittir yüz seksen derece olacaktır. yüz seksen eksi olarak geçecek. Şimdi bir de bize x artı y artı z'nin üç yüz olduğu verilmiş. Bunu da altına yazalım. X artı y artı z eşittir üç yüz derece olarak verilmiş. Şimdi burada dikkat ederseniz denklem çözeceğiz. Denklem çözeceğiz de yalnız bizden istenen z olduğu için x ve y'leri yok etmemiz gerekiyor. X ve y'yi yok edebilmek için üstteki denklemi eksi bir ile çarparsak Çarpılmış halinde şuraya yazalım. Burası eksi x eksi y artı z eşittir eksi yüz seksen olacaktır. Eşitliğin her iki tarafını eksi bir ile çarptık. Alttaki denklemi aynen yazıyoruz. X artı y artı z eşittir üç yüz, üç yüz derece. Şimdi bu her iki denklemi toplayalım şimdi. Tabii ki burada eksi x artı x, eksi y artı y birbirini götürecek. iki z'nin toplamının üç yüzden yüz seksen çıktı. yüz yirmi kalacak. Yani iki z eşittir yüz yirmi derece olacak. Buradan da z'yi altmış derece olarak buluruz. Videom burada sona erdi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz beğeni tıklamanızı, nokta dahi olsa bir yorum yapmanızı rica ediyorum. Arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız memnun olurum. Bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.